Merhabalar Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir örgü model çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda arkadaşlar bu yılın en yeni tasarımı olan iki şiş örgüyü anlatacağım sizlere. Yeni bir tasarım, kendi tasarlamış olduğum bir modeli anlatmaya çalışacağım. Evet, hemen şöyle modelin anlatımı için elimde bu şekilde kartopu ipim var. Hemen kalınlığını, inceliğini göstereyim. Bir tık kalın bir ip arkadaşlar bu. Şiş numaralarım ise üç buçuk numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin önerdiği şiş numaralarını kullanabilirsiniz. Evet, buyurun dilerseniz modelimizin anlatımına geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hemen arkadaşlar ilmekler toplayarak modelimi anlatmaya başlıyorum. İlmek sayılarımız sekiz ve sekizin katları artı dört ilmekle bu modeli kurabilirsiniz. Hemen model gösterecek kadar sizlere ilmeklerimi topluyorum arkadaşlar. Lastik gerektirmeyen bir model. dört sıra ters, dört sıra düz ilmekler üzerine kurulan bir model. Hemen ben ilmeklerimi ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen ilmeklerimi ayarladım. iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz artı dört ilmek. Toplamda yirmi ilmek üzerinde sizlere modelimi anlatacağım. Hemen şöyle modelimize arka yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi ilk ilmeğim olduğu için örerek düz bir şekilde aldım. Sıradaki ilmeğimi bir, iki, üç düz ilmek ördüm. dört ters, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört düz. dört ters, bir, iki, üç, dört. Sıradaki ilmeğimi bir, iki, üç, dört düz olarak tamamladım. Hemen modelin ön yüzünde de ilmeklerimi göründüğü gibi örüyorum. Dediğim üzere dört ters, dört düz ilmek üzerine kuruluyor modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki üç tane ilmeğimi ters, dört ilmeğimi düz, iki, üç, dört. dört ters, dört düz. Bu şekilde arkadaşlar modeli kurabilmek için istediğiniz mesafede etek kısmını örün. Ben dört sıra öreceğim. Sizler dilediğiniz mesafede, yani ilmeklerinizi göründüğü gibi dört sıra, altı sıra, sekiz sıra örebilirsiniz modeli kurmak için. Şimdi ben e, burasını dört altı artık sıra örüp modelimizi birlikte kuralım. Evet arkadaşlar, hemen şöyle mesafesini göstereyim. Bana yeterli gelecektir. Buradaki mesafeyi dediğim üzere sizler isteğinize göre ayarlayın. Ben altı sıra ördüm. dört sıra da örebilirsiniz. sekiz sıra, yani bu şekilde etek kısmını ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan itibaren artık örgümüze şekil vererek devam edeceğiz. Modelimiz sekiz sıra fakat on altı sırada kendini tamamlıyor. on altı sırada kendini tamamlıyor ama modelimizin büyük bir bölümünü ters düz örgüyle geçiyoruz. Yani kolay bir model. Hemen şöyle birinci sıramızdan ön yüzden başlıyoruz modelimize şekil vermeye. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğimi ördüm. Burada sırada iki ters iki düz ilmeğim var. Buradaki iki ters iki düz ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Buradaki öndeki iki ters ilmeğimi arkaya, düz ilmeklerimi öne alacağım. Hemen şöyle iki düz ilmeğimi diğer şişime aldım. Diğer iki ters ilmeğimi ise arkaya. Şişime taktım. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi sıradaki ilmeğimi, düz ilmeklerimi bir, iki düz ördüm. Sırada iki ters ilmeğim. Burada modelimizin birini kurmuş olduk arkadaşlar, birinci sırasını. Hemen burada sıradaki aynı iki ters iki düz aynı işlemi yapıyoruz. Düz ilmeklerimi öne, ters ilmeklerimi arkaya aldım. Yine düz bir şekilde ilmeklerimi örüyorum. İki ters ilmeğimi ördüm. Sırada iki düz ilmeğim. Tekrar burada sıradaki bir, iki, üç ters ilmeğimi olduğu gibi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz alarak bitirdim birinci sıram. İkinci sıra arka yüzde bütün ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. bir, iki düz, iki, üç düz burada. iki ters, bir, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, bir düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm arka sırada. Şimdi ön sıra, ön yüzde, pardon, ön yüzde ise yine bütün ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Bir düz, iki, bir ters, iki düz, ters, düz. Yani ilmeklerimiz göründüğü gibi düz ilmekler arkadaşlar. Yani düz örgü. Bir kez model kuruyoruz. İki kez ters düz ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Yine burada aynı şekilde ters kısmında da ilmeklerimi göründüğü gibi örüyorum. Yani ilmeklerin yönü nasılsa o şekilde arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum. Evet. Her bir e, şekil vermeden sonra iki sıra ters düz örgü örüyoruz. Yani iki sıra ilmekleri göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci şekil vermeye geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir ters ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmeğimden sonra bir, iki düz ilmeğimi ördüm. Burada iki ters ilmeğim var. Bir, iki ters ilmeğimi örüyorum. İki ters ilmeğimden sonra bu sefer sıradaki iki tane düz, iki ters ilmeğim, bunların yerlerini değiştiriyoruz. Ters ilmekleri öne, düz ilmekleri arkaya alıyoruz. Hemen şöyle ters ilmeklerimi öne, düz ilmeklerimi arkaya aldım. Burada dört tane düz ilmeğimiz yan yana gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ters örüyorum ilmeklerimi. dört ilmeğimiz bir araya geldi. dört tane düz ilmeğimiz de bir araya gelmesi gerekiyor. bir, iki, üç, dört ilmek düz.
Tekrar iki ilmek ters. Şimdi burada tekrar aynı işlemi yapıyorum. Arkadaki iki ters ilmeğimi öne, öndekileri arkaya. Sıradaki ilmeklerimi ters örüyorum. İki ilmeğimi, dört tane ilmeğimiz ters olarak yan yana geliyor. Devam ediyorum. Bir, iki düz, bir ters, burada ilmeğimiz var. Bir düz ilmek örerek tamamladık. Şimdi yine ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters. Yani ilmeklerimiz yönüne göre. Tekrar ters, ters, iki ters, bir düz, iki, üç, dört düz, dört ters, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört düz. Yani şu kenarlarda yarımşar model olduğu için burada bir düz, bir ters, bir düz, iki ters, iki düz. Tekrar şöyle dört düz, dört ters. Yani ortadaki kısımlar dört düz, dört ters arkadaşlar tüm örneklerimiz. Hemen burada dört tane düzden sonra iki ters, bir düz, yine kenar ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar ilmeklerimizi göründüğü gibi alıyoruz. Ters, düz, düz, bir, iki, üç, dört, ters, bir, iki, üç, dört düz, bir, iki, üç, dört ters, bir, iki, düz, bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak bitirdim. Yine ilmeklerimi göründüğü gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Düz, ters, iki ters, bir, iki, üç, dört düz, dört ters, dört düz, iki ters, kenarlarda bu şekilde denk geliyor. Düz, yine kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, hemen şöyle göstereyim. Burada örneğimizi bir kez kurmuş olduk ama sekiz sıra örneğimizi bir kez kurduk. Bir sekiz sıra daha yaptığımızda o zaman modelimiz kendini gösterecek arkadaşlar. Şimdi burada tam tersini yapacağız. Buradaki ters, dört tane ters ilmeğin yanına düz ilmeklerimiz, yani şuralara ters, yani modelimizin biri açılacak biri kapanacak gibi düşünün. Aralarda da küçük oymalı yapraklar çıkacak. Hemen tekrar başlıyorum. İkinci örneğimiz, yani sekizinci dokuzuncu sıradayız. İkinci örneğimiz birinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir ters ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmeğimden sonra hemen iki düz iki ters ilmeğim var. Buradaki ters ilmeklerimi öne, düz ilmeklerimi arkaya alıyorum arkadaşlar. Şişime takıyorum. Sıradaki ilmeklerimi ters düz örüyorum. Burada iki tane ilmeğimi ters, yani şimdi iki ters iki düz olarak denk gelecek kenar kısımları hariç. Yani kenarlarda da aynı iki ters iki düz iki ters iki düz olarak devam edeceğiz. Şimdi burada ne yaptık? İki ters ördük, iki düz örüyorum. Buraya yine aynı işlemi yapıyorum. Arkadaki iki ters ilmeğimi hemen alıyorum. Öne, öndeki düz ilmeklerimi arkaya. Sıradaki ilmeğim iki düz, bunlar iki ters olmalı. Bu şekilde. Takip ederseniz, yani ters düz ters düz. Sıradaki ilmeğim ters, iki ters, iki düz, bir ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi ilmeklerimizi yine göründüğü gibi üç sıra git gelli örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki bir düz ilmeğim var. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, düz, iki. Tekrar kenarda bir düz ilmeğim daha var. Bu şekilde bitirdim. Yani kenarda iki, dört, beş tane düz. Şimdi tekrar ilmeklerimi göründüğü gibi arkadaşlar. Ters, dört ters, pardon beş ters demiştim. dört ters, bir, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki düz, bir ters, bir düz. Şimdi tekrar ilmeklerimiz göründüğü gibi örüyoruz. Bir düz, iki ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters. Kenarda dört düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi modelimize tekrar şekil vereceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada kenar ilmeğim ile birlikte dört tane tersim olacak. iki, üç, dört. dört ilmek ters. Yani bir önceki başlamış olduğumuz kısma geliyoruz arkadaşlar. dört ters, bir, iki düz. Buradaki artık ilmeklerin yönünü, yani yerlerini değiştiriyoruz. Sıradaki iki ilmeğimden sonraki iki düzü öne alıyorum. Tersi arkaya alıyorum. Burada modelimizi kapatmış oluyoruz. Sıradaki ilmeğimi bir, iki düz, sıradaki ilmeklerimi ters, yine iki ters. Şöyle hemen göstereyim. Buradaki modelimiz kapattık üstünü ve bu şekilde bir yaprak çıktı. Şimdi burada sırada iki düz ilmeğimi örüyorum.
Buradaki yine bu iki düzün yanına arkadaki iki düzü getiriyorum. Dört düz oluyor arkadaşlar. Bir, iki. Sırada bir, iki, üç, kenar ilmeğimi de ördüm, dört ters ilmeğimiz olmuş oluyor. Yani ilk başladığımız noktaya geri döndük. Şimdi bütün ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. bir, iki, üç düz, dört ters, bir, iki, üç, dört ters, bir, iki, üç, dört düz, bir, iki, üç, dört ters, bir, iki, üç, dört ters kenar ilmeğim ile birlikte. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi göründüğü gibi dört ters, dört düz, dört ters, dört düz, dört ters. Burada model bitiminde eğer arkadaşlar modelin on altı sıradan sonra bitiminde dört ters, dört düz ilmekleriniz denk gelmezse yanlışlık yapmışsınız demektir. Yani modelin sonunda artık bitiminde ilk başlangıç kısmı bir sıra daha örüyorum hemen ilmekleri göründüğü gibi. Başlamış olduğumuz noktaya geri döndük arkadaşlar. Modelimizi bu şekilde bir kez kurmuş olduk. Modelimizin sıralaması çok, on altı sırada ama yani ters düz örgülerden oluşuyor. Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Hemen modeli göstereyim sizlere. Modelin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki ilerleyen bölümlerde daha çok güzel kendini gösterecektir. İnce iplerde daha farklı duracaktır. Bu benim bir tık kalın bir ip ile yaptım.
Şöyle ben e, daha önce yapmış olduğum biraz daha büyük bir parçada modelimi göstereyim. Evet, şöyle yaptığımız modeli geri alayım. Diğer büyük parça üzerinde yaptığım modeli göstereyim arkadaşlar. Tamamı tabii ki daha büyük parçalarda kendini model daha da çok güzel gösterecektir. Modelin görünümü bu. Çift taraflı bir model. Hemen arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. İnanın hiçbir desene bakmadan e, kendim üzerinde çalışarak yapmış olduğum bir örnek. Tabii ki benzeri var mıdır? Vardır arkadaşlar muhtemelen. Ama e, gerçekten emek döktüğüm, tasarladığım bir model. Umarım sizler de bu modele değer verirsiniz. Modelin henüz ismini de koymadım ama sarmaşık diyebiliriz. Sarmaşık yapraklar diyebiliriz modeli. Bu modeli neye yakıştırdım arkadaşlar? Bu modeli hem bay hem bayan örgülerine çok yakıştırdım. Bay örgülerinde, kazaklarda, hırkalarda kullanabilirsiniz. Kol manşetlerinde kullanabilirsiniz. Yani kollarına bir model, etek bölümüne bir model kurarak bu modeli uygulayabilirsiniz. Anne yeleklerine çok yakıştırdım. Hırkalar, gerçekten hırkada düşünemiyorum bu modeli. Bir hırkada, bluzda, kazakta düşünemiyorum. Tabii bebek örgülerinde neye yakıştırdım? Bebek örgülerinde kapşonlular yapabiliriz. Kışlık bebek kapşonlularında kullanabiliriz. Bebek battaniyesi yapabiliriz. Büyük misinalı bir şişe takarak bu şekilde bebek battaniyesi yapabiliriz. Tabii ki bu benim bir tık kalın bir ipti. İnce ipte de nasıl duracak? Şahane duracağını düşünüyorum. Tabii ki sizler dilediğiniz ipte bu modeli kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Dilim döndüğünce yeni yapmış olduğum tasarımı sizlere anlatmaya çalıştım. Bir kusurumuz olmuşsa affola. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.